Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Feride şimdi koşa koşa gelecek buraya <laughs> yani. Ben neredeyim? Neredeyiz? Feride Özilçin evindeyim. Peki neden? Kışkırtma yapmıyorum. Bugün kışkırtma yok. Bugün sadece mutlu olmak var. Bugün sadece hediyeleşmek var. Neden? Çünkü ben bugün arkadaşıma yirmi dört saatte yirmi dört hediye veriyorum. Biliyorsunuz ki Feride'nin doğum günü iki gün sonra ama siz bunu bir hafta sonra izleyeceksiniz. O yüzden doğum gününü kutlayarak videoyu açmak istiyorum. Şu an kendisi içeride hazırlanıyor ve ne getirdiğimi asla bilmiyor. O yüzden şimdi onu çağıracağım ve doğum günü kutlayacağım. İyi ki doğmuşsun hayatım. <laughs> İyi ki doğmuşsun. Haylazım yine bazım hayatım.
Buyurun.
İyi ki doğdun Feride. <laughs> İyi ki doğdun. İyi ki doğdun.
E süper.
İyi ki doğdun.
Bir dakika, ne yazıyor?
Mutlu yıllar.
Fındığım iyi ki doğum. Dilek diliyorum. Dün pastamı üflerken dilek dilemediğimi hatırladım.
Evet, ben tembihledim sana ama duymadın o an.
Olsun, daha doğum günüm olmadığı için.
O yüzden şimdi iki tane mum var. Güzel bir dilek dile.
Bismillahirrahmanirrahim başlıyorum.
Gerçekleşsin. Biraz uzun da dilekleri. <laughs> Ay!
Ya Sıla! Evet, diledim.
Yarabbi şükür. Bravo!
Sabahlara dayanamam Osman'a.
Bu videomuzun ilk hediyesiydi.
Teşekkür ederim.
Bugün sana tam tamına yirmi dört tane hediye veriyorum.
En sevdiğim, en sevdiğim.
Evet.
En sevdiğim.
Evet, bugün senin toplu doğum gününü kutluyorum ben. <laughs> yirmi dört tane hediye. Aslında yaş yirmi bir iken yirmi bir tane hediye vermem gerekirdi ama ben yirmi dört tane vereceğim.
yirmi dörde manifest.
yirmi bir olmak hakkında konuşalım birazcık. Neler hissediyorsunuz Feride Hanım?
İstanbul'a geldiğimde on yedi yaşında olduğumu hatırladıkça böyle psikolojik ben iyi hissetmemeye başladım. on yedi iken ne ara yirmi bir olduk?
Evet. Değil mi ya?
yirmi bir iken otuz olmayız inşallah.
Ay yok yok, daha dokuz senemiz var. O kadar da değil yani. otuz olmak istemiyorum ben.
Ya.
Gerçekten hani ağlarım otuz olursam eğer.
Yaşamak doğru.
Buyurunuz Feride Hanım.
O, teşekkür ederim. Ne açacağım acaba?
Seninle alakalı yirmi dört tane hediye bulmak çok zordu. Aslında çok basit arkadaşlar. Ama hani bizim aramızda olan şeyleri size <laughs> yansıtamadığımız için komik hediyeleri birazcık kısıtlamak <laughs> zorunda kaldım. Yoksa ben burayı coştururdum da.
Coştursaydın hayatım, ne olacak?
Ama herkese sordum, soruşturdum. Fatma'ya sordum. Emre'ye sordum.
Allah!
<laughs> Bu sana masaj aleti hayatım. Rahatlaman için gergin anlarında. En özel.
Sağ ol hayatım ya.
Ve ikinci hediyemize geçiyorum. Bütün yıl evet sağlıklı, huzurlu geçebilir ama bunun bir depresyon köşesi de olacaktır elbette yani arkadaşlar.
Olmaz mı?
Tabii o yüzden bu kit <laughs> o anlar için.
Depresyon kiti hazırlamış.
Ama bunu çok seveceksin, buna bayılacaksın.
<laughs>
O yüzden bunu en son saklayacağım.
Aşkım hepsine bayılırım. Bakıyorum, hazır mıyız?
Oo. <laughs>
Oo!
Hayatım tütsünü getirdim. Bunu yakıyorsun.
Evet, rahatlama seanslarım için filli.
Ki.
Allah!
Heh. O da senin depresyon e, yastığın. Aa, tulum muymuş bu?
Artık hayata küstüğüm günlerde bunu mu giyeceğim?
Hayatım bunu giyip işte ısınırsın. Yatağında yatarsın depresyon köşende. <laughs>
<laughs> yirmi bir aldım.
Hayatım. Tamam ağlama ağlama, geçecek gel. Gel geçecek gel.
Küçüleceğim değil mi?
Gel. yirmi bir buçuk yaşında olmayacaksın gel.
<laughs> Evet, bu nedir? Allah, en sevdiğim yerden.
At hayatım.
Oo, ne diyorsun?
<laughs> Bu bizim gelecekteki seyahatlerimiz için.
Bir de uyku bandı da var.
Biliyorsunuz ki Feride'nin en sevdiği karakterden biri budur.
Kromi.
Evet. Yolculukta, seyahatte boynun ağrımasın, gözlerini dinlendir diye böyle bir takım.
Ben böyle çıkacağım yolculuklara, uçaklara böyle bineceğim artık. Gerçekten süper değil mi?
Çok hoş gözüküyor.
Bunu giyeceğim, üşümeyeceğim uçakta. Bunu takacağım, yemin ederim evime döndürürüm. Ben bunların hepsini yanıma alırım giderken bir seyahate bu arada.
Bence de. Beğendin mi?
Bayağı beğendim. Hadi yurt dışına çıkalım.
Aynen aynen neler yapıyor.
Allah! Ne diyorsun? Çapkalı pijama! Çapko!
Çapkalı pijama takımı. En sevdiği.
Kız! Kameradan korkuyor. Çapko senli pijama yapmışlar. <laughs> Senden pijama yapmışlar aşkım. Gelsene, ne bu gerginlik?
Fatma'dan fotoğraf istedim. Dedim ki Çapkın'ın fotoğraflarını atar mısın bana? Ama attığı fotoğrafların hiçbirinde gözükmüyordu. En çok bunda <laughs> gözüktüğüne kanaat verip ve bununla yaptırdık.
Aşkım, senden pijama yapmışlar. Şu an çok gergin olduğu için durmuyor. Nasılız?
Beğendin mi kendini?
Sıla'ya bir çizmesi yok mu şu an? Anne.
Çapkın biraz garip bir hayvan. Çözemedim kendisini.
Bana aşık ama sevmiyor da bir anda yani.
Evet arkadaşlar, biz bugün hediye açmaya geç kalacağız.
Feride kahve içmeyi çok seviyor.
Hmm.
Her sabah kahve içiyor. Ve dedim ki açtıktan sonra diyeceğim. <laughs> Geri kalanını anlamasın.
Biraz yavaş açayım o zaman.
Ama yırtsana hayatım.
Ya sana ne? Hop! Değişen bardak. Hemen sıcak su getirin.
Söylememe gerek kalmadı. <laughs> Hemen anlıyor bak. Ben ilk defa görüyorum şu anda böyle bir şey.
Hadi dostum.
Aa, geliyor. İnanılmaz.
Biz. Bizi ko.
Bu kadar belirgin beklemiyordum ben.
Kız ne güzel. Sabah kahvelerim artık. Kahvelerim tazedir.
Kahve.
Kahvelerim taze.
Evet hayatım, evdeki hediyelerimiz bu kadardı.
Tam doğru günde geldin Sıla.
Evet, e, Feride doğum gününü kutladık dün biz Feride'nin. Ve bir gün öncesinde burada oturuyorduk arkadaşlar. Gece acıkması geldi bize ve bir anda pizza söylendi. Feride dedi ki ben yemeyeceğim, diyete girdim. Neden dedim, yarın doğum günüm var dedim. Ne zaman yiyeyim? Yarım saat önce dedi. <laughs> Sabaha kadar hiçbir şey yememiş kendisi. Ama şimdi tatlıyı gömüyor.
Yani o kadar kilom olmadığı için ara ara ufak diyetlerle çilekli
Aynen aynen.
İnsan bana da çatal getirir ya.
muzlu. Ben yiyeceğinizi düşünmemiştim. Sıla bomba. Çök Esma. Ben doğum günümde pasta yemedim de.
Çok belli oluyor mu?
Hayatım afiyet olsun, bol bol ye. Bu senin pastan zaten.
Diyemiyorum alın.
Hayır, yiyeceksin.
Ben girmek istemiyorum ya. Hayır ya. Ay, inanmıyorum. Ya Sıla. <laughs>
Hayatım, iyi ki doğdun hayatım.
Ben girmek istemiyorum. Merhaba. Ciddi misiniz?
Evet, seni selamlamak törenimiz.
O zaman biz de oynayalım.
E, herhalde karşılık vereceğiz. Ne düşünüyorsun hayatım?
Tam sana uyumlu olmuşum bak, fiyonk takmışım.
Evet, meçlenmişsiniz.
Senin de kulakların var. <laughs> Çok gerdin beni ya.
<laughs> Gel şuraya bahçeye çıkalım.
Gel Miki gel, dedikodu yapacağız. Neler var neler.
Gel şurada bir dertleşelim gel. Hayatım seni müziklerle ve mikilerle karşılıyorum, farkında mısın?
Hayatım karşımıza otur lütfen, biz Miki ile biraz dedikodu yapacağız.
Tabii tabii buyurun.
Gel Miki'cim.
Ay korkmayın.
yirmi bir yaşına girdim. Sorma, çok kötüyüm.
Dert yanıyor Miki'ye ya.
Biraz, <laughs> biraz iyi gibiyim ama biraz da kötü hissediyorum. Gün geçtikçe yaşlanıyorum. Ne yapalım Miki? Sen kaç yaşındasın?
yirmi beş.
yirmi beş.
Oo, iyi ya, iyi iyi.
Öyle işte. Bir de benim sevgilim de var. Bu da yakın arkadaşım.
<laughs>
Vallahi sevgilim var benim, biliyor musun? <laughs> Ben de inanamamıştım ilk olduğu dönemde.
Şimdi kahve getireceğim onlara.
<laughs> Ama iyi oldu dertleştiğimiz.
Değil mi? Arada böyle bir renklenmek lazım.
Evet.
İyi geldi sanki. <laughs>
Mutluyum ama ya, mutluyum yani, hayatımdan mutluyum. Sen de mutlusun.
O, o da mutlu.
Belli zaten.
Evet.
Kombinler fiyaka seninkiler.
Etek canım, elbise.
Aa, ben de bugün sana uygun giydim.
Şıkır şıkır. E tabii. Bana söylememişler ne giyeceğini. Bak ben kotla geldim buraya.
Biz fiyonk da takmışız. Bak onun da kafasında var.
Evet doğru. Güzel durdunuz şöyle bir. Anı fotoğrafı.
Sekizinci hediyem olarak seni görmek beni çok mutlu etti Miki'cim. İyi ki geldin. İyi ki varsın. Disneyland'de ben seni tokandan taktım, biliyor musun?
Evet.
Gerçekten.
Ben de pembesini takmıştım.
Ben aslında seni seviyorum, hayrandım. O da pembeni taktı.
<laughs> O zaman bir sonraki hediyeme geçeyim ben.
Evet hayatım.
Hiç durmak istemiyorum çünkü.
Biz iyiydik böyle.
Biz bir çıkalım, onlar dedikodu yapsın o zaman.
Senin sevgilin var mı? Vallahi mı? <laughs> Ne diyorsun ya? Yok yok, evlilik çok düşünmüyorum. yirmi sekizde düşünüyorum ama mantıklı mı sence? Sen olsan evlenir miydin? Sen evlisin.
Yok artık.
Kız Sıla!
Yok artık.
Miki evliymiş ya.
<laughs> Durmuyoruz.
Yeni hediyem geldi Miki, hadi gel bunu beraber açalım.
Durmuyoruz.
Hazır mısın?
E buyurun o zaman. <laughs>
<laughs> Dokuzuncu hediyemiz.
Hayatım bak bakalım ne çıkacak içinden. Miki daha heyecanlı şu anda.
Ay evet.
<laughs> Yerinde duramıyor Miki.
Miki ben bunu yırtıyorum izninle. Hop! Beyaz kutu. Dur.
Ama içi dolu. Boş değil.
Dolu bayağı ağır bir şey Miki. Hop. <gasps> Oo, bak.
Hayatım. Giyinme odana, kendi odana, nereye istersen. Rafına bir kar küresi.
Ne güzel.
Gel dans edelim. Mickey'nin önünde.
Au.
Mickey kusura bakma. Ben evliyim.
Ben bunu açar açar ağlarım artık. Depresyon kutuma eklerim. <laughs>
Hayır ya, depresyona girme bununla.
Müziğine bak hayatım.
Hayatım.
<laughs>
Durmam. Asla durmam. Şimdi Mickey geldi. Birazcık daha böyle animasyon karakterlere geçiş yaptık.
Allah, Mickey ne geliyor? Umarım seni aldatmamıştır.
Ay Mickey.
Mickey sen, seni aldattı Mickey.
Mickey. <laughs> Mickey bu kadar heyecanlanma ya.
Mickey! Ya Sıla! Ne yaptın?
<laughs> Kızdı galiba.
Sinirlendi.
Mickey beni kovalayacak şimdi.
Kızdı sana.
Keşke Mickey'e de bir tane hediye alsaydık.
Gel Mickey, üzülme. Ben ona gelinlik alacağım. Aa, Musa. Seni Musa'yla aldattı.
Ama Mickey'cim onun en sevdiği karakter Musa. O yüzden Musa'lı bardak almak istedim. O yüzden. Arkadaşımı düşündüm.
Evet. Ama Mickey seni de seviyorum. Ben senin tacını da taktım. Musa bardak almış bana.
O onun çocukluk karakteri. Öyle diyelim. Mickey'i üzdüm ya.
Kırma ama. Sinirlenip.
Üzüldüm şu an. <laughs>
Sinirlenip fırla.
O zaman Mickey'i bir dansla uğurlayalım. Evet. <laughs>
Ha, beni ne olur affet affet.
Ee, şimdi ben bir Feride'ye hediye verdim de doğum günü hediyesi. Bunu sana da izlettirmek istiyorum. Yani ben izletmek istemiyorum. Alper'in fikriydi. <laughs> Açıyorum.
Aa, he.
Kızıyor. <laughs> Morali bozuldu. Ben dedim sana izlettirmeyelim diye. Ee, böyle kısacık bir videoydu.
Niye elin siyahi adamlarına Feride'nin fotoğraflarını sen fotoğraf...
E, sadece doğum gününü kutladılar. Bir şey yok yani.
Evet, eğleniyorlar kendilerince.
Evet. Bye.
Evet, başka?
Bak alıştı görüyorsun, <laughs> istiyor durmadan.
Hadi. Neler geliyor acaba?
Buyurunuz Feride Hanım. Açsın ve sebebini söyleyeceğim.
Ama Stanley bu.
Evet. Neden? Çünkü Feride renk renk Stanley termosu biriktiriyor kendince. Seviyor bunları ve dedim ki bir tane mor renkli olsun.
Çünkü neden olmasın? Allah!
Evet.
Dur!
<laughs>
Stanley ailesi var evde. Gerçekten.
Onu da diğerlerinin yanına koyarsın hayatım.
Hayatım.
Hayatım dur. <laughs> Dur.
Gidiyoruz biz o zaman.
Dur.
Hanım hanımcık bir şekilde hediye bekliyorum.
Bu bizim ikimize özel bir hediye. Yani açınca anlayacaksın neden böyle değil mi de şimdi.
Birlikte vakit geçireceğiniz bir hediye.
Ama öyle dersen anlar.
O zaman Lego.
<laughs> Dedim ama.
Sıla'yla bizim Lego date'lerimiz var. Oo.
Heh.
<laughs> Çiçekli.
Dedim beraber çiçek yaparız.
Bundan yapacağız.
Böyle de kavanoza koyarız.
Evet. Zorda kalırsak ikimiz kırmızı alarmımızda oturup artık üç saat konuştuğumuz bir arkadaşlık seansında. Kırmızı koltuk gibi yani.
Hayatım ya.
Bizim evde öyle bir köşe de ayarlayalım bize.
Diyorum ki bir şöyle sahile mi insek? Biraz hava mı alsak? Hava çok güzel bugün. Deniz havası.
İyi gelmez mi hiç deniz havası? Hadi kız kıza tatil ya.
Bu şarkıyla tatile gitmemiz lazım. İlk hediyemi veriyorum hemen.
Ver bakalım denize karşı.
Bunu sana daha kalabalık bir yerde vermek isterdim. Bağıra çağıra.
Ton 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 ton.
Aziz Allah. <laughs>
Ne diyorsun? Allah'ım sen beni arkadaşımdan ayırma ya Rabbim. Ya Rabbim amin.
Hayatım, yılın en iyi arkadaşı ödülünü sana takdim ediyorum.
Bismillahirrahmanirrahim.
Sen bunu hak ettin.
Yılın değil dünyanın en iyi arkadaşı.
Bakayım, ben hiç görmedim. Aa, bir de biz de varız.
Çok güzel.
Bir düşün. Hemen açma, bir tahmin et. Hiç, hiç tahmin etme özelliği yok kızda ya.
Ya niye tahmin edeyim zaten göz.
Cart curt yırtıyor hemen.
Bunun içinde böyle parçacıklı bir şey var. Plastik gibi sanki oynuyor, hareket ediyor.
Aç hadi aç, bilemeyecek çünkü anladım ben.
Ya nereden bileyim şimdi?
Hayır, ben tahmin edebilmiştim sende, o yüzden.
Hey, bunu nasıl bileyim dostum?
Feride'nin Kuromi aşkı, Kuromi miydi ismi neydi onun?
Woohoo! Evet hayatım.
Kuromi aşkı taptadır biliyorsunuz ki.
Arkadaşlar, Kuromi bu arada, bunu da belirtmek isterim. Yurt dışında mesela Türkiye'de daha çok Hello Kitty seviliyor ya.
Evet.
Kuromi yurt dışında Hello Kitty'den daha çok seviliyor.
Ben Kuromi'nin kim olduğunu bilmiyorum. Arkadaşım sevdiği için aldım sadece. <laughs> Buyurunuz.
Ver hayat.
İnce bir hediye.
Ne çıkıyor? Kalem.
Ee, ben yok değil. Bu senin çok sevdiğin bir şeyi almanı sağlayan bir araç gereçtir. Sen ne çok seversin mesela?
Ben neyi çok severim? Ne olarak neyi severim mesela ama? Ben her şeyi seviyorum.
Hayatında en sevdiğin ilk beş şeyi say bakayım.
Hayatımda en sevdiğim ilk beş şey.
Genel olarak hayatındaki.
Sushi.
Sushi. İlk bire mi giriyor?
Evet.
Doğum gününüz kutlu olsun diye.
Aa, teşekkür ederim. <laughs> Teşekkürler.
Teşekkür ederim.
Ya teşekkür ederim. <laughs> Oo, gördün mü?
Ya. <laughs> Öyle bir jest, minik bir jest.
Oh.
İlk bire ne demiştik biz?
Sushi çubuğu.
<laughs> Feride sushi yemeyi çok seviyor arkadaşlar. Ben dedim ki evde bol bol yediği için özel, ona özel desenli bir chopstickleri olsun.
Evet. Beraber sushi date o zaman. Aa, teşekkür ederim. Çok teşekkürler.
Evet. Doğum gününü kutluyor.
<laughs> Bak ben bu kızı öldüreceğim, utanıyorum.
Ne var bunda?
Benim anksiyetem var.
Ben ama utanmak yok demiştim.
İyi gelmez mi hiç deniz havası?
Ya insanlar gelip onun doğum gününü kutluyor. Daha ne olsun. Ay nereye gittin?
Çantamı bıraktım. Bensizlik bu kadar hızlı fark edildiğini bilseydim.
Hayatım.
Ay bu ne ya? Keşke böyle şeyler çekseydim ya.
Bu ziyareti iade demektir bu.
Ziyareti iade.
Aynen. <laughs> Geri açınca anlayacaksın hayatım. <laughs>
Çok teşekkür ederim.
Nice güzel yaşlar diliyorum.
Çok teşekkürler.
Görüşmek üzere.
İyi günler.
Lan senin için heykel adam bile <laughs> geldi buraya.
Süper, süper.
Ne güzel anlar oluyor ya.
Kaç tane gül var Sıla?
Fıstık almıştı.
Allah.
Ben fıstığım diye. O da benim fındığım olduğu için ben ona fındık almak istedim. Aramızda böyle bir şakalaşma var biliyorsunuz ki.
Aç bakayım ağzını.
İnsanlar bize bakıyor.
Ya baksana insanlar gelip bir saattir doğum günümü kutlayıp gül veriyor bana.
Boğazına kaçacak ya. E doğum günü kutlaması ne var?
Aç ağzını.
Ağzımı açtırtıyorsun karşı insanlara karşı ya.
Aç ağzını.
Güneşten ağzımı açamıyorum.
Aç ağzını. Aç ağzını girene kadar.
Hayatım biraz şöyle yapman gerekiyor.
Aç.
Ve güneşten ağzımı açamıyorum. Böyle gel. Heh, heh.
Ah sabır. <laughs> Geliyor.
Biraz daha ileri yaz.
Ha? Aferin ya.
Güzelmiş mi?
<laughs> Teşekkürler. Thank you.
Teşekkürler.
<laughs> Teşekkür ederim.
<laughs> Aa, bir şey diyeceğim.
Bak Sıla.
Feride'den çok ben daha çok utanıyorum <laughs> yemin ederim var ya. Buyurunuz.
Buyurunuz. Vallahi dostum güzel bir şey bekliyorum.
Geceleri ışıksız uyuyamıyormuş. Ben de gece lambası aldım ona.
Aa!
Ee, bilirsiniz ki yakın zamanda Sapanca'ya tatile gittik. Biz aynı odada kaldık Feride ile.
Her şeyi anlat. Özelimizi anlat.
<laughs> Ama bir dinleyin. Aynı odada kaldık arkadaşlar ve gece ışık açık uyumak zorunda kaldım ben. Ana ışığı açtı. Ben de ışıkta hiç uyuyamam. O yüzden Ferideciğime taşınabilir bir gece lambası aldım.
Aa, teşekkür ederim. Aa, doğum gününüz kutlu olsun.
Aa, doğum gününüz kutlu olsun o zaman.
O zaman bu sizin <laughs> olsun lütfen.
<laughs>
Doğum gününüz kutlu olsun.
Doğum gününüz kutlu olsun. Bu aslında kendimi düşündüğüm bir hediyeydi.
<laughs> Ya bak sanki sanki ışık açık olunca gözünü kapattığında karanlık olmuyormuş gibi.
<laughs> Kadir sen ışık açık uyuyabilir misin? La- lambadan bahsediyorum. Ben uyuyamam. Karanlık severim ben.
Dostum karanlıkta uyuyamam. Bende panik atak var.
O zaman
Karanlık oldu mu benim gözümün önünde otuz bir tane hayvan canlanıyor.
o zaman biz seninle evlenemeyiz.
Hayır evleniriz be, saçmalama.
Aynı odada yatamayız, kalamayız.
Teşekkür ederim. Tamam.
Bir şey diyeceğim, o kadar insan verdi. Biz de vermesek olmaz da. Doğum günü kutlu olsun.
Aa, teşekkür ederim Mertcan.
<laughs> Rica ederim. İyi ki doğdun.
Dostum.
Kanka doğum günü kutlu olsun. Nice mutlu yaşlara.
Ünlü kankam benim. Teşekkür ederim ya.
<laughs>
Hayatım.
Takı.
Hmm.
Abi bir video çekiyoruz. Video çekiyoruz. Bir öteye git. Oo, slow.
Mavi, aa şey deniz kabukluymuş arkadaşlar. Yaza özel set diyelim o zaman.
O zaman ben bu hediyeden şunu anlarım.
Geliyor bak, hemen geliyor, hemen.
Yazın kız kıza tatil gelmez mi?
Gelir. Siz yorum ve like bir de abime D M atarsanız gelir. <laughs> Adını dağlara değil koluma yazdım hayatım.
<laughs>
Bir de yetmedi üstüne suratında yapıştırdım hayatım.
Ya sen, sen ne yapıyorsun? Allah'ım ya bana bunu bana bunu sevgilim bile yapmadı bak.
Böyle keko bir severim. <laughs>
Sevgilim bile.
Ya işte.
Ben evleniyorum. <laughs> Yüksek yüksek tepelere kurmasınlar.
Sana şöyle minik ama değeri çok büyük bir hediye veriyorum.
Bak bunlarda hep bir şey sallanıyor, merak ediyorum.
Bunu tahmin edemezsin. Görünce de bence çok sevineceksin.
Oo!
Bu bir manifesttir.
Mini G Q. Ay A Q pardon, benimkisi A Q'du, bir G Q galiba.
Evet.
Evet arkadaşlar.
Feride bu arabanın gerçeğini sürdü. Ve ben de o sırada o arabadaydım. Güzel sürüyormuş, bunu öğrendim. İlk sürüşünde yanındaydım arkadaşımın. Ve hayaliymiş. Dedim ki önce maketi, sonra gerçeği senin olsun hayatım.
Bunu odamın köşesine koyup diyeceğim ki benim arabam.
Ona çekeceksin. O araba benim. Araban var zaten, sen bir de maketini almışsın gibi düşün.
Evet. Hadi bakalım.
Ee, yorumlarını merak ediyorum açıkçası. <laughs> Kapısından tanırsın bence.
Ahmet mi bu?
Evet, odanda olmasın mı bir tane de Ahmet Can Dündar?
Hayatım sağ ol ya. Çok sağ ol. Her gün görüyorum manitamı, bir de duvarımı odama koyarım.
Bir de odanda olsun. Bak arkasını rafa koyabil diye bir de ayakta durabilen yaptırdım yani.
Her gün. Sağ ol, hayatımın anlamı şöyle.
Heh. Merhaba abi.
Aşkım!
<laughs> Sen de mi buradaydın?
Nerede geldin? Biz kız kıza tatile gitme planı yaptık.
Sen buradan başla anlatmaya, belki <laughs> gerçeğini kabul eder.
Ve bence süper bir tatil olacak.
Hı hı.
Sen de izin verirsin zaten. Sen böyle bir adamsın.
Modern ya, modern bir aileyiz biz yani.
Modern ve elit bir insansın aşkım sen.
Tabii. Versem mi vermesem mi?
Versene!
Al. Bittiği için üzüldüm birazcık ya.
Uf, evet ben daha çok üzüldüm.
Bugün <laughs> güzel hediye veriyordun, ne güzel. Eğer bunu Feride beğenmezse buradan kalkar giderim.
Kız! Hayatım.
Çevirsene görsünler.
Bakar mısınız? Ne güzel çizmişler bizi ya.
Kendisi. Değil mi hayatım?
Odamın en güzel köşesine koyacağım. Zaten odamın nereye koyarsam bunu orası en güzel köşesi olacağı için.
Hayatım ya, iyiydi bu. Sapladı şu an beni. <laughs>
Çek bebeksi tenimizi çek. Dostumuz düşmanımız görsün çek.
Çek.
Oradan çek, buradan çek. Kralı çek, kraliçeyi çek.
Tam çingeneyim yemin ederim. Yer miyiz?
Bakınır.
Yer miyiz? Nereden yiyelim?
Sen seç hayatım.
Abla aşkım deyip duruyor bana. <laughs> Tamam, buradan alalım o zaman. Feride yine kısır koydurtuyor içine.
Evet.
Ben ondan tadacağım bu sefer, yargılı olmayıp bir kaşıkçık alacağım sadece.
Yanına da şu jalapeno biberinden koyduracağım.
Miden ağrımıyor mu acıdan senin?
Hayır, ben acıyı severim. Yani dozunda.
Allah Allah.
Ya bak aşkım, acı yiyorsun, ayran alıyorsun, ayran içiyorsun, acının tadını almıyorsun aslında ama acı güzel bir şeydir. Çikolatalı ister misin?
Aa, teşekkür ederiz. Üstüm çilek oldu ya. Çantam çilek oldu ya.
Nasıl bir duygu?
<laughs> Kısırlı patates tadıyorum şu anda Ferideciğim için, hayatım benim.
Sadece birinde sos olmaz. Baba çay içer misin?
Yanmadı ya hayatım. Objektif yorum yap.
<laughs> İnanılmaz kötü.
Abi nasıl ya?
Patatesle kısır çünkü alakasız bir ikili.
Gayet de güzel.
Sen miden var mı senin acaba?
Var.
Teşekkür ederim.
Yani,
Asır kumpir budur. Teşekkürler. Hayatım cheers o zaman.
yani yemeseydik miye geldim biliyor musun bir ara?
Bir anda çok bağırdılar ya.
Evet. Hmm, bomba.
Bence senin için güzel bir gün oldu. Umarım mutlu olmuşsundur her şeyiyle.
İyi ki doğdum dedim bugün.
Afiyet olsun doğum günü yemeğinle beraber. Şimdilik görüşmek üzere çünkü yarın tekrardan Feride'nin doğum gününde beraber olacağız. Arkadaşlar videonun son hediyesi, yani gerçek doğum günü hediyemi veriyorum. Şu anda Feride'nin önceki doğum gününü kutluyoruz <laughs> yani. Hızlandırılmış doğum günü partisi.
Lan ne iyi kameramanım ya. Keşke her işi aynı anda ben yapabilsem ya.
Merhabalar canım.
Merhabalar, merhabalar. Hoş geldiniz.
Hoş buldum. <laughs> Doğum günün kutlu olsun.
Allah.
Nice mutlu yaşlara. İyi ki doğmuşsun.
Sağ ol aşkım.
İyi ki benim arkadaşımsın.
<laughs>
Pardon seni.
Bayıldım.
Gerçekten mi?
Oo, çok teşekkür ederim.
Yaz kombinlerine en çok taktığın çantan olsun. <laughs>
Eğer e, kız kıza yaz tatilleri istiyorsanız yorumlarda belirtmeyi unutmayın.
Söyleyin gitmesinler.
Ya hayır gideceğiz ya.
Söyleyin gitmesinler.
Gideceğiz.
Hep beraber gidelim ya.
Gideceğiz.
Video like atmayı, bildirimleri açmayı, yani ding dong.
Abone olmayı, <laughs> bildirimleri açmayı yani. Unutmayın, bay bay.